Şuraya bakalım. <laughs> Domuz. Motoru sen aşağı atarken videoyu alıyorum kanka şu an. Çok yüksek dağlar ya. Bas. Hey! Gömdün kanka, yapma yapma. Bir el salla da geleyim de şey yapayım. Destek çıkayım arkadan sana. <laughs> Az siktir. Emre. Kapak lan. Yanlışlıkla kapağa denk geldik amına. Oğlum şu an sen milyonların üstünde duruyorsun.